Aslı ben sana bir şey söyleyeceğim ama... sanki Deniz'in de bu işle bir alakası var.
Nasıl yani?
Görmedim mi halini? Eli ayağına dolandı işte.
Ya bence o Güven için endişelendi ondan.
Ya tamam o da var da... şirketten aldığı avansı da geri ödemiş. E biliyorsun bu çocuğun işi yok. Nasıl ödedi hemen beş bini?
E sormadın mı?
E sordum tabii ki. Eskiden kalan bir ödemesi varmış, onu almış. Öyle söyledi, ben de inandım, ne bileyim.
Yapma bunu ya.
Aslı?
Ya bugün Güven babama para verdi. Nereden buldun dedim. Bir arkadaşımdan borç aldım dedi.
Al işte. İkisi de aynı gün para buluyor. Ne büyük bir tesadüf değil mi?
Söz verdi bana. Bir daha yapmayacağım dedi ya.
Aslıcığım belki öyle değildir yani. Belki bir açıklamaları vardır, ne bileyim. Ben ona inanmak istiyorum en azından.
Ben de.
Umutsuz olduğu bir anda sevmek ister her insan. Birazcık şanslıysan neden olmasın? Kendinden emin değilsen sevme. Bensiz mutluysan hep öyle kal. Eğer her gece yattığında büyülü düşler sana benden bahsediyorsa hemen tatlı uykundan uyan. Çünkü ben hiç uyuyamam seni düşündüğüm zaman. Ben ki sevmekten hiç usanmam. Umutsuz olduğu bir anda sevmek ister her insan. Birazcık şanslıysan neden olmasın? Kendinden emin değilsen sevme. Bensiz mutluysan hep öyle kal. Eğer her gece yattığında büyülü düşler sana benden bahsediyorsa Hemen tatlı uykundan uyan, çünkü ben hiç uyuyamam seni düşündüğüm zaman. Ben ki sevmekten hiç usanmam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.